Türk lirasının 3 günlük hareketi macerasıyla başlayalım. Arkasından da bu hikaye nereye giderle konumuzu devam edelim. Dolar TL 2.70 nerede? 2.63 nerede? Yaklaşık sadece ve sadece kaç gün içerisinde diyelim? 3 gün içerisinde hafta başından beri baktığımızda %2.8'lik bir değer kazanımı var dolar TL'de. Şurada yazalım, burası 2.70. Aşağısı da 2.62. Şimdi hikayeyi şuradan soralım. Niye dolar Türk lirası aşağı geliyor? Niye Türk lirası dolara karşı değer kazanıyor? Bunu dün de konuştuk. Bugün de konuşmaya devam edeceğiz. Ve ben sonra hikayeyi bir başka yere bağlamaya çalışacağım. Bu değer kazanmanın ben hala dünkü söylemimin <laughs> arkasındayım. Büyük oranda, hatta %90 oranında yurt dışındaki gelişmelere bağlıyorum. Ve diyorum ki yurt dışında dolar endeksinin 93 onlara 20'lere kadar son yaklaşık 3 ayın yanlış hatırlamıyorsam en düşük seviyesine gerilemesiyle buna karşı çok crowded denilen, yani dolar al karşılığında şunları sattan dendiğinde ilk akla gelen 2-3 kurdan bir tanesi olan Türk lirasındaki anti tam karşıt işlemlerin yapılmasından kaynaklanıyor. Daha basit anlatmaya çalışıyorum. Dolar endeksinin değer kazanacağı malum idi ve geçen sene Eylül ayından, Haziran ayından beri değer kazanıyor idi. Dolar endeksinin Mart ayından beri geri çekilmesi %8'leri buldu, %7'leri buldu ve bu %7'leri bulurken ilk etapta buna ilk bir ay boyunca tepki vermeyen gelişmekte olan ülke kurları son bir 3 haftadan beri bir dakika bizim başımız gelmiyor, biz de dolara karşı değer kazanacağız şeklinde bir hareket yapıyorlar ve burada da Türk lirası en fazla satış yiyen kurlardan bir tanesi olduğu için düzeltmesi de o anlamda sert oluyor. Diyebilirsin ki niye düzeltiyor ki? Hani bu zamana kadar düzeltmedi. Madem içeride bazı riskler var, madem seçim yaklaşıyor, hala CDS 225-230 bandında nedir bu Türk lirasındaki celallenmenin, dolara karşı da güçlenmenin sebebi, mucizesi? Aynı anda tahvil faizlerinde de bir parça gerileme var. Ben ikisini şu paketin içerisine sokuyorum. Türk lirasını hem dolara karşı hem de başka ülke kurlarına karşı satan yatırımcı bir miktar kar cebine koymak ya da bir miktar bir dakika ya bu iş beklediğim kadar belki hızlı gitmeyebilir diyerek belki de sıkıntıyla pozisyonunu kapatıyor. Faiz tarafında da %10'lar civarından yapıldı ihale. Unutmayalım. Bundan sadece bir hafta kadar evvel 9,5-10 bandından yapıldı. Oradan alınan portföylerin üzerine yatılıyor ve bir miktar beklemeye geliyor. Yani içerideki siyaseten risklerin devam ettiğini, bu siyaseten risklerin 8 Haziran itibariyle de çözülmesinin kolay olmadığını, ancak ve ancak seçim sonuçlarından sonra işte hangi parti ya da partiler, hangi hükümet ya da hükümetler, kimlerin ekonomi kurmayları olacağı belli olup bunların piyasada yansıması olduktan sonra bunun azalacağını düşünüyorum. Biz tamamıyla şu an dolar endeksini fiyatlıyoruz. Dolar endeksindeki düşüşü fiyatlıyoruz.
Dolar endeksinin daha önce 94'lere geldiğinde görmediğimiz fiyatlamayı şu anda neden görüyoruz sence?
Onun da sebebi şu olsa gerek, içerideki gelinen fiyatlara Tempt edemeyen, yani bu fiyatlar karşısında artık kendini tutamayan fon yöneticileri olabilir. Yani çünkü baktığın zaman
Ya çünkü şöyle söyleyeyim, daha önce dolar endeksi bir kez daha 94'lere geldi.
geldi. Evet, aynen öyle.
Geldiğinde bizim faizimiz 10,5'lardaydı.
Gel bakalım ona. Aha.
Dolayısıyla hani dolar endeksi daha önce 94'lere geldiğinde 10,5 faize tamah etmeyen yabancı yatırımcı neden şu anda 9,5'lara gelmiş ya da işte 9'ların altına geldiği zaman dolar endeksi bir kez daha 94'e geldiğinde reaksiyon veriyor?
Bunun bence büyükçe bir sebebi son gelen perakende verisinin de artık üzerine çivi çaktığı gibi Eylül ayına itilmiş olan bir Fed beklentisi önümüzdeki bir 4-5 aylık bir süreçte yürütülebilecek bir dönem olduğunu fark etmiş olması. Daha az bir sebebi bana göre, ama belki sen burada daha öbür taraftasındır. İçeride seçime yönelik beklentilerde başka gelişmelerin olabileceği ya da işte piyasa dostu diye tırnak içerisinde açıklanabilecek olan bir sonucun ortaya çıkma ihtimali de olabilir. <clears throat> Ama ben bunun, yani B şıkkının olma ihtimalinin kamuoyuyla paylaşılan anketlere baktığımızda ve bu anketleri sorduğumuzda piyasanın hala daha net bir şekilde kafasına oturmadığını görüyorum.
Yani paylaşılan paylaşılmayan anketler olabilir ama sonuç itibariyle şöyle bir tablo var. Seçim yaklaştıkça seçim belirsizliğine ilişkin tereddütlerin azalması beklenebilir. Anket sonuçları biraz daha netleşmeye başladığında. Fakat tabii bundan sonra yani burada net bir fiyatlama var ve bu fiyatlamanın sebebi de seçime ilişkin belirsizliklerin bazı anketler yoluyla toparlanması, azalması demek çok kolay değil. Hakikaten dün perakende satış verisinden sonra deyim yerindeyse zemherinden boşalmış bir fiyatlama gördük. 2.65, 2.62 hareketini tamamıyla perakende satış verisi sonrasında gördük.
Evet.
Ama genel olarak bir miktar dış kaynaklı, Londra kaynaklı alımdan da bahsedildi. Dün sabah saatlerinden bu yana, hatta bir önceki günden itibaren hani 2.70'ten kademeli olarak %1,5-2 civarını belki bu tarafa yorabilme ihtimali de söz konusu olabilir. Geri kalan kısmı hakikaten yani ben sana %100 katılıyorum. Eğer konjonktür, yurt dışı konjonktür iyiye gitmeseydi biz zaten 2.62'leri göremezdik 2.70'lerden. Ama bir miktar bu tür belki spekülasyonların da kur üzerinde etkisi olmuş olabilir. Hatta önemli ölçüde de olmuş olabilir bir bölümünde.
Olabilir. Ben senin vermiş olduğun aslında deminki örneği daha rahat izah edelim diye getirdim bunu. Burası dolar endeksi ve onun karşılığında da Türk lirası. Türk lirasının, daha doğrusu dolar Türk lirası. Şimdi Türk lirasının enteresan bir hareketi var burada. Onu da açıklayalım. Çünkü bir süreden beri dolar endeksinde biraz da duyarsız kalan bir Türk lirası var idi. Yani dolar endeksi düşüyor, Türk lirası bana mısın demiyor. Şu bölümden bahsediyorum. Bir defa kol kola yükseldikleri dönem bu. Dolar TL ve dolar endeksi. Bakınız burası geçtiğimiz yılın Temmuz ayı. Burası da bu yılın Mart ayına kadarki olan süreç. Hatta şuraya kadar gelelim. Mart ayının yaklaşık olarak 20'si. Dolar endeksine bakıyorsun. Dolar endeksi burada 80'li seviyelerdeymiş.
Geliyor 100, en yüksek görmüş olduğu zirve 100. Aynı anda da dolar TL maviyle göstermiş olduğumuz yer ve dolar TL'nin de ondan 1-2 hafta gecikmeli olarak en yukarılarda 2.73'lere kadar çıktığını görüyoruz. Şimdi burası da dolar endeksinin aşağı geldiği yer ve öbür taraftan da kurun aşağı geldiği yer. Zaten dolar endeksi aslında bir süreden bir aşağı geliyordu. Yani Mart'ın ortasından bir aşağı geliyor.
Biz ona uyum sağlayamıyorduk.
Biz ona bir süre Nisan ayının 3. haftasına kadar pas geçtik bu işi. Hatta Mayıs ayına kadar, şuraya kadar, şuradan itibaren ise buna karşı kalamadık. Bunun bir kısmı sebebi dediğim gibi artık seçimlerle ilgili risklerin büyük oranda fiyatlandığını, bu fiyatları büyük oranda artık fiyatların içerisine girdiğini, tahvil faizinin, kur faizinin olabilecek olan her türlü fiyatlamayı, seçim sonucunu fiyatladığını düşünen piyasa olmuş olabilir. Bir kısmı da ya ondan bağımsız olarak bu iş eğer uzun soluklu böyle gidecekse biz bunun karşısında duramıyoruz diyenler de olabilir. Her ikisinde bir parça payı vardır. Benim yüzdem daha çok dediğim gibi yurt dışındaki gelişmeler.